Merhaba arkadaşlar, Fetcoin'e bakalım. Fetcoin nasıl hareket ediyor? Fetcoin'de de güzel bir yükseliş ivmesi içerisindeyiz. Fetcoin'de de müthiş kar marjı var ve kar almaya da devam ediyoruz. Şu an için FET'le alakalı da yükseliş ivmemiz devam ediyor diyebilirim arkadaşlar. Fetcoin'de en yakın hedefimiz 1.44 şeklinde takip ediyorum. 1.44 şeklinde takibimizi yapıyoruz. Stop noktamız 1.21'de arkadaşlar. 1.44 kırılırsa 1.55 ve 1.66 şeklinde kar alabileceğimiz fiyatlanmaları da sistem bize net bir şekilde gösterdi diyebiliriz. Ki burayı kırabilirse arkadaşlar, kırabilirse çok rahat 1.55'ler görülebilecek noktalar içerisinde diyebilirim. Fetcoin'de güzel bir long sinyalimiz var. Bu long sinyali değerlendiren arkadaşlarımız var ise pozisyonlarını olumlu bir şekilde kâra geçirdi diyebiliriz. Fetcoin'de arkadaşlar long sinyal ve pozisyon aç sinyalimizle beraber 1.44, 1.55, 1.66 artık bizim için bir hedef haline geldi. Ekranda görmüş olduğunuz stratejimizi satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bu stratejiye sahip olabilirsiniz. Elinizdeki kripto paraları inceleyebilir ve işlem açmayı düşündüğünüz tüm kripto paraları bu sistem üzerinden kontrol edebilirsiniz. Güzel bir long sinyalle pozisyon açanlar ciddi anlamda kâra geçerken pozisyon aç sinyalini değerlendiren, kaldıraçlı işlem yapanlar spot piyasada dahi ciddi anlamda para kazandı diyebiliriz açıkçası. Ve şu anki bu sisteme nerede pozisyon açmamız gerektiğini, nereye stop koyacağımızı, aynı zamanda hangi fiyatlanmalardan kar alacağımızı dahi bu sistem bize net bir şekilde göstermektedir. Sistemi almayı düşünen arkadaşlarımız TikTok, Telegram, YouTube, WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Fetcoin'de hedeflerimiz belli. Şu an pozisyonumuzun kârda olduğunu söyleyebilirim ve yükseliş ivmesi de devam ediyor arkadaşlar Fetcoin'de.